Can Yoldaşım yeni bölümde neler olacak? Sandhya artık yarışmanın final etabına geçmiştir. Santosh da Sandhya'nın ailesini korumak için suçu üstüne aldığını öğrenmiş, bunun için hiçbir şey yapmamıştı. Aksine hala Sandhya'nın yarışmayı kazanmasını istemez. Emily de şifreyi yazar ve kilit açılır. Son rakamı görmemesine rağmen şans eseri attı ve tuttu. Abhimanyu da bu şifreyi nasıl bulduğunu Emily'ye sorar. Emily bilmediğinden sessiz kalır. Sandhya'ya sorulduğunda da bulduğu ipuçlarını anlatır. Artık üç tane finalist kalmıştır. Abhimanyu herkesi tebrik eder ve ertesi günün çok heyecanlı geçeceğini söyler. Ertesi sabah Suraj yatağa çeşitli hediyeler dizer. Sandhya görmesin diye hepsini çarşafın altına serer. Sandhya heyecanlanarak odaya gelir ve Suraj'ın doğum gününü hatırlamasını diler. Suraj ise Sandhya'yı kandıracaktır. Sandhya Suraj'ın dikkatini çekmeye çalışır. Suraj sırtını dönerek gülmeye başlar. Sandhya imalarda bulunur. Suraj Sandhya'ya dönüp yarışmanın final günü olduğunu söyler. Dikkatini dağıtmamasını ve işlerine odaklanmasını ister. Sandhya temizlik yapmaya başlar. Suraj bu sefer yatağı düzeltesiyle başlamasını ister. Sandhya aynadan Suraj'ın güldüğünü fark eder ve işler çevirdiğini anlar. Sandhya haklı olduğunu ve bugün farklı işler yapmak istediğini söyleyip yataktan ayrılır. Suraj ise ısrarcı davranır. Sandhya Suraj'ı su getirmeye yollar. Bu arada Sandhya hediyelere bakar ve gülümser. Hediyelerin yerini değiştirir. Suraj geldiğinde yatağın düzelmiş olduğunu görür ve bir şey görüp görmediğini sorar. Sandhya paranı mı kaybettin diye sorar. Suraj ise ona yirmi iki tane hediye aldığını söyler ve gülmeye başlar. Sandhya Suraj'a neden yirmi iki tane hediye aldığını sorar. Suraj Sandhya'nın geçmiş doğum gününü de kutlamak istediğini söyler. Söyledikleriyle Sandhya'nın gözlerini doldurur. İkili yatağın altındayken Çatırı gelir. Sandhya ve Suraj'a yatağın altında ne yaptıklarını sorar. Ardından Sandhya'nın doğum gününü kutlar. Sandhya aşağı indiğinde Santosh gelinini kutsar ve onu tapınağa götürmek istediğini söyler. Santosh tapınağa gidince yine yapacağını yapar. Santosh söze başlamadan Sandhya polis eğer polis olursa evdeki işlerini asla aksatmayacağını, ev ve iş arasında dengeyi kuracağını söyler. Santosh Sandhya'ya iki anahtar uzatır. Biri evin anahtarıdır, diğeri de Suraj ile birlikte yaşayacağı başka bir evin anahtarı. Sandhya'ya yapılan onca meydan okumada Santosh sürekli pürüz çıkarmaya devam ediyordur. Sandhya duyduklarına inanmaz, gözleri dolmaya başlar. O sırada Suraj gelir ve yola çıkmaları gerektiğini söyler. Suraj Sandhya'nın gerginliğinin farkındadır. Santosh ise asla çaktırmaz ve Sandhya'yı rahatlatmaya çalışır gibi görünür. Yarışmada bir sürpriz yaşanır. Bilgi sorularını sormak için Shah Rukh Khan gelir. Sandhya soruları bilmesine rağmen sorulara Santosh yüzünden cevap veremez. Ama üyeleri Sandhya'nın bilerek cevap vermediğini anlar. Suraj da tanıdık bazı sorulara rastlayınca Sandhya'nın bilerek cevap vermeyişini gözleri dolarak izler. Yarışmaya ara verilir. Sandhya karanlıkta oturuyor ve Santosh'un sesi kulaklarında yankılanıyordur.
Arun yanına gelir. Sandhya direkt açıklama yapmaya başlayınca Arun ona bir şey sormadığını söyler. Eğer bir şey yokken cevap veriyorsan bir şey olmuş demektir der. Arun her şeyin farkında olduğunu söyler. Fedakarlık yaparak üçüncü küpü de kıracak olursa Suraj'ı paramparça edeceğini söyler. Üstelik Suraj ona bu kadar güveniyorken Sandhya'nın bilerek kaybetmesini Suraj'ın kaldıramayacağını söyler. Arun ve Sandhya konuşmaya devam eder. Arun ondan gerçekleri duymak ister. Sandhya Santosh'un likörlü çikolata yedirmesinden bugünkü konuşmalarına kadar her şeyi anlatır. Arun tüm bunların baba kız arasında sır olacağını söyler. Suraj ise tüm bunları gözü yaşlı dinler. Yarışmaya başlamadan Sandhya ile konuşması gerektiğini söyler. Sandhya'ya gidip evlilik yeminlerini hatırlamasını ve Santosh ile ilgili mevzuyu çözeceğini söyler. Böylece yarışma başlar ve ilk defa Sandhya cevap vermeye hazırdır. Videom burada sona erdi. Daha detaylı özet için bizi haber dünyasını takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.